üç Şubat Salı sabahından hepinize günaydın arkadaşlar. Bitsgap'in katkılarıyla gerçekleştirdiğimiz üç dakikada Bitcoin videomuza hoş geldiniz. Piyasamızda korku hakim, korku puanımız on yedi. Biz ise ellerimizi ovuşturmaya başladık. Bitcoin adet arttırımı moduna geçtik. Arkadaşlar haftalardır, hatta belki aylardır, yani şu dipten beri yirmi bir Kasım iki bin yirmi beş seksen bin dibinden beri arkadaşlar beklediğimiz bir sinyal vardı. Günlük grafikte aşırılık bölgesinde pozitif R S I uyumsuzluğu. Bu sinyalimiz arkadaşlar gerçekleşti. Fiyat düşüyor. Osilatörümüz ise bu düşüşü desteklemiyor. Bu bir güçlü alım sinyalidir diyoruz ve ben yetmiş sekiz bin dolarlardan güçlü alımımı yaptım arkadaşlar. Söylediklerimiz tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. O yüzden bugünkü analizimize günlük grafiğimizle başladık. Hacimli mumlardayız. Şöyle dünkü mumumuza baktığımız zaman mumumuzun gövdesi de kalın arkadaşlar. Volatilite olmamış olabilir ancak dün B T C'ye hacim girdi anlamına geliyor bu. Dönüş esnasında böyle bir mum görmek bizim için iyi bir sinyal sevgili dostlar. Ha tabii ki hocam bundan sonra aldık başımızı gideceğiz mi? Her zaman en kötüsünü düşünmemiz lazım. Düşüş devam edebilir. Haftalık grafikten kaynaklı günlükte uyumsuzluk vere vere düşebilir. Her uyumsuzluk sinyalimizde adet arttırmaya devam edeceğiz sevgili dostlar. Piyasa yükselişe geçtiğinde de elimizdeki B T C'leri alıp satarak ticaret yapacağız. Bunu sizlere şimdiden söyleyebiliriz diyelim ve küçük zamansallıklarımızla devam edelim. on beş dakikalık grafiğe geldim. Görünüm gayet olumlu. Bir önceki günün pivot seviyesinden daha yüksekte bir pivot seviyem var. İçinde bulunduğum güne bir artı puan. Özlemişiz değil mi? Hareketli ortalamamız pivot seviyemizin üzerinde bir artı puan. Fiyatımız pivot seviyemizin üzerinde ve düşüşlerde hareketli ortalamadan alıcılar gelmiş. Bir artı puan. İçinde bulunduğumuz güne üç tane artı puanımızı verdik. Yavaş yavaş ayı karakterimizi gömüyoruz arkadaşlar. Boğa karakterimize can veriyoruz, su veriyoruz. Bir saatlik grafiğimize geldiğimiz zaman hafif hafif yüksele yüksele hareketli ortalamamıza kadar geldik. Hareketli ortalamamız yetmiş dokuz bin iki yüz doksan yedi dolar. Yukarıya kırılıp retesti alması durumunda B T C'de daha sert yükselişler görebiliriz. dört saatlik grafiğimizde ise şu an tekrardan gökkuşağımıza girdik. dört saatlik grafiğimizde söyleyebileceğimiz pek bir şey yok. İçinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesi seksen bir bin sıfır seksen dokuz dolar. Yani saatlikte hareketli ortalamayı Ve daha sonrasında da içinde bulunduğumuz haftanın pivot seviyesini yukarıya doğru kırarsak bullish bakış açımız kuvvetlenecektir. Günlüğü az önce konuştuk, haftalığa geçelim. Şimdi biz bütün yayınlarımızda şunu söyledik. Haftalık grafikte M R C indikatörünün ana hareketli ortalaması altına sarktı, üzerinde kapattı. Altına sarktı, üzerinde kapattı. Bu seviye tabii ki zayıfladı. Bu seviyenin kırılıp altında kapanış vermesiyle birlikte kelimesi kelimesine şu cümleyi kurmuştuk. Göz açıp kapayıncaya kadar bir önceki ayın pivot seviyesinde oluruz demiştik. Daha da düştük arkadaşlar. İçinde bulunduğumuz yılın birinci destek seviyesine kadar geriledik. Altına sarktık, fitil attık, alıcılar geldi. Şu an çok kritik bir yerden tepki aldık aslında. İçinde bulunduğumuz yılın birinci destek seviyesi yetmiş altı bin üç yüz yetmiş iki dolar. Olası düşüş senaryolarında ilk boğalarla karşılaşacağımız seviye burası olacak. En kötü senaryomuz ise iki bin yirmi bir paterniyle karşılaştırıyoruz biliyorsunuz canlı yayınlarımızda uzun uzun arkadaşlar. M R C indikatörümüzün yeşil hareketli ortalaması ve S ikimiz içinde bulunduğumuz yılın ikinci destek seviyesi altmış dört bin yüz yetmiş üç doları gösteriyor. Bu seviyelere bir temas yapacağımızı ve üzerinde uzun süre konsolide olacağımızı düşünüyorum. Hocam o zaman alım için bu seviyeyi bekleyelim. Hayır. Yanılıyor olabilirim. Alım modu açılmıştır. Boğa modu açılmıştır. Adet arttırmaya başlıyoruz sevgili dostlar. B T C'de agresif bir şekilde diyorum. Ve bugünlük de üç dakikalık Bitcoin'in sonuna geldiğimizi belirtmek istiyorum. Lütfen beğenin arkadaşlar, yorum desteğinde bulunun, paylaşım desteğinde bulunun. WeAlgo kanalına abone değilseniz abone olun ve de bildirimleri açın. WeAlgo kanalında sizlere her zaman Algo Trade öğrenmeye teşvik ediyorum. Yukarıya kart olarak Bitsgap bot platformunun eğitim videolarını koyuyorum. Videonun açıklamalar kısmında davet bağlantım var. Davet bağlantısıyla kaydolduktan sonra Pro versiyonu yedi gün ücretsiz bir şekilde deneyimleyebiliyorsunuz sevgili dostlar. Algo Trade öğrenmek zorundasınız. Hepinize iyi günler diliyorum.